Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Bütçe Kanun Teklifi'nin onuncu maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, İbn Haldun on dördüncü yüzyılda zamanları aşan tespitiyle coğrafya kaderdir diyerek yaşanılan coğrafyanın insana yüklediği sorumluluklara dikkati çekmiştir. Biz de dünyanın en zor coğrafyalarından birinde yaşadığımızı bilerek siyaset yapmalıyız. Hamdolsun Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyaset sahnesine çıktığı ilk günden beri bu anlayışta siyaset yapmakta, yol yürümektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak geçmişten bugüne siyasetimizin en önemli unsuru vatan ve millet sevgisidir. Buradan hareketle iddiamız odur ki vatan sevgisi millete hizmetin en büyük gücüdür ve bu sevginin en iyi gösterileceği zeminlerden birisi de hiç şüphesiz yerel yönetimlerimiz, belediyelerimizdir. Yerel yönetimler vatandaşlarımızın talep ve beklentilerinin ilk karşılık bulduğu hizmet birimleridir. Tüm yerel yönetimler ama hasreten belediyeler beşikten mezara kadar vatandaşımıza hizmet eden, vatandaşımızın iyi gününde ve kötü gününde yanında olan vefa kurumlarıdır. Milliyetçi Hareket Partisi mahalli idareleri en ücredeki, en ücra köşedeki vatandaşla iletişim kurabilen, ihtiyaç ve sorunlarından haberdar olan, vatandaş memnuniyetini ve hayat standardının yükseltilmesini ülkü edinen hizmet noktaları olarak değerlendirmektedir. Bize göre belediye demek akıl, ahlak ve adaletle yönetilen, kul hakkını gözeten, emanete vefa gösterilen yer demektir. Belediye demek günün yirmi dört saat saati açık kapı demektir. Belediye demek uzatılan eli geri çevirmeyen cömertlik demektir. Belediyeler hayatın bizzatihi içindedir ve öyle de olmak durumundadır. Belediye yönetimlerini üstlendiğimiz her vatan köşesinde belediye başkanlarımız kalp kırmayan, hiç kimseyi incitmeyen, insanlarımızı ötekileştirmeyen bir anlayışla hizmet etmeye devam etmektedir. Kıymetli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak yerel yönetimler vizyon belgemiz olan üretken belediyecilik çalışmamızı kamuoyuna takdim etmiş ve paylaşmıştık. Bütüncül yaklaşım, birlikte yönetim esasına dayanan üretken belediyecilik anlayışımız, milli ve manevi değerleri koruyarak tüm yerel yönetimlere model olacak bir belediyecilik anlayışı ortaya koymakta, yerel yönetimlerimizin etkin gücünü en üretken biçimde kullanarak ülkemizi çağdaş, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent vizyonuna ulaştırmayı amaç edinmektedir.
Üretken belediyecilik tüm faaliyetlerinde kaynakların etkin ve verimli kullanılması maksadıyla finansal, sosyal ve fiziksel planlamayı birlikte gerçekleştiren bir belediyecilik modelidir. Üretken belediyeciliğin merkezinde Türkiye ve Türk milletinin kadim değerleri vardır. Üretken belediyecilik vizyonunda dokuz temel ilke esas alınmıştır. Bunlar sırasıyla milliyetçilik, çalışkanlık, adalet, dürüstlük, çağdaşlık, kalkınmacılık, katılımcılık, rekabetçilik ve şeffaflıktır. Milliyetçi Hareket Partili belediyelerimiz bu ilkeler ışığında Türk milletinin ve Türkiye'nin değerlerini yücelten bir yaklaşımla hizmet vermektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belediye başkanlığı bize göre kutlu bir emanettir. Emanete sahip çıkılması, leke sürdürülmemesi inancımızın gereğidir. Belediye başkanlarının bir diğer adı da şehremini, yani şehrin emin kişisidir. Bu sebeple belediye başkanları sahip oldukları tüm imkan ve kaynakları bir kuruşuna halel getirmeden hemşerilerinin hayat standartlarını yükseltmek, refah seviyelerini artırmak için seferber etmek zorundadır. Yaşanan sıkıntılardan belediyelerin de etkilendiği hepimizin malumudur. Özellikle pandemi döneminde sorunların ve sorumlulukların arttığı da doğrudur. Ancak belediye başkanlığı sürekli yakınma, sızlanma yeri değil, çözüm üretme makamıdır. Önceliklerini belirlemek, bütçe disiplini içerisinde eldeki imkanları en akılcı şekilde kullanarak vatandaşa hizmet götürmek belediye yönetimlerinin en büyük sorumluluğudur. Pandemi etkisiyle artan harcamalar ve iş yükü sebebiyle belediyelere ilave destekler sağlanmış olmakla birlikte daha fazlasına ihtiyaç olduğunu da ifade etmeliyiz. Güncel sorunların yanı sıra mevzuata ilişkin özellikle de altmış üç altmış sayılı Büyükşehir Kanunu'ndan kaynaklı bazı sorunlara dikkat çekmek istiyorum. Örneğin altmış üç altmış sayılı kanunla köyden mahalleye dönüşen alanlarda getirilen vergi muafiyeti hiçbir istisnaya yer vermediği için belediyelerde gelir kayıplarına neden olabilmektedir. Bulundukları yerin kırsal alanda olması nedeniyle vergi muafiyetinden yararlanan büyük ölçekli firmalar söz konusudur. Büyük ölçekli firmaların belli bir ciro ya da başka bir kıstas getirilerek altmış üç altmış sayılı kanunla getirilen muafiyetlerin dışına çıkarılması haksız rekabeti önleyecektir. Bir diğer husus yetki ve görev karmaşasıdır. Büyükşehir belediyelerinin altmış üç altmış sayılı kanunla il mülki sınırlarının tamamında görevli ve yetkili hale gelmesi ilçe belediyeleriyle aralarında uygulamada görev ve yetki karmaşasına sebebiyet vermiştir. Bu nedenle büyükşehir belediyeleriyle büyükşehir ilçe belediyeleri arasındaki görev ve yetki dağılımı yeniden masaya yatırılmalıdır. Bu yapılırken yürütülecek mahalli müşterek nitelikteki Yerel hizmetlerden hangilerinin il ölçeğinde, hangilerinin daha lokal ölçekte olduğu tespit edilerek kent bütününü ilgilendiren makro ölçekteki görevlerin büyükşehir belediyelerine, diğer görevlerin de ilçe belediyelerine bırakılması tartışılmalı ve bir çözüme kavuşturulmalıdır. Bir başka konu genel bütçe vergi gelirlerinden yerel yönetim, yönetimlere aktarılan paylar konusudur. Bu payların dağılımı konusunda da ciddi sızlanmalar, yakınmalar söz konusu olup payların daha hakkaniyetli bir dağıtıma tabi tutulması hizmette kalite ve etkinliği artıracak, daha az pay alan nefes, belediyelere de nefes aldıracaktır. Bir diğer önemli konu da belediyelerde yaşanan işten çıkarmalardır. Birçok belediyede, özellikle de seçimlerde el değiştiren belediyelerde hiçbir haklı sebebe dayanmayan, tamamen keyfi ve ideolojik maksatlı çok sayıda işten çıkarmalar söz konusu olmuştur. Halen görev yapan sözleşmeli personel ve şirket işçileri tedirgindir. Her gün iş sözleşmelerinin sonlandırılması korkusunu yaşamaktadırlar. Haksız ve keyfi olarak ekmekleri ellerinden alınan sözleşmeli çalışanların haklarının iadesi sağlanmalı ve belediyelerdeki parçalı istihdam sisteminin iş barışını bozmasına, hizmet verimliliğini olumsuz etkileyebilecek bir hale dönüşmesine engel olunmalıdır. Bir başka husus da özlük haklarına ilişkindir. iki bin beş ve sonraki yıllarda belediye kanunlarında yapılan değişikliklerle belediyelerin görev, yetki ve sorumlulukları oldukça artırılmış, belediyeler hayatın her alanına müdahil bir duruma getirilmiştir. Belediye başkanları, belediye meclis üyeleri ve il genel meclis üyelerinin yaptıkları mesaiyle kendilerine sağlanan özlük haklarının doğru orantılı olmadığı kanaatindeyiz. Bu sebeple belediye başkanları, belediye meclis üyeleri ve il genel meclis üyelerinin mali ve sosyal haklarının gözden geçirilmesi yararlı olacaktır. Son olarak ülke gündemimizde yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemize yaptırım kararıyla ilgili olarak Sayın Genel Başkanımızın ifade ettikleri gibi hiçbir ambargo, hiçbir yatır, yaptırım Türkiye'yi yolundan döndüremeyecektir. Türkiye yerli ve milli savunma sanayini güçlendirmeye, ihtiyacı olan sistemleri de kimseden sor, kimseye sormadan almaya devam edecektir. Geçmişte uygulanan ambargolardan çıktığımız gibi bu ambargodan da güçlenerek çıkacağımıza inancımız tamdır. Türkiye ve Türkiye'ye husumet besleyenlere Fatih Sultan Mehmet Han'a atfedilen bir sözü hatırlatarak diyorum ki, Türk olmak zordur, dünyayla savaşırsın. Türk olmamak daha da zordur, çünkü Türk'le savaşırsın. Bu duygu ve düşüncelerle Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Bütçenin ülkemiz ve milletimiz adına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.